Teati etmekten dolayı da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Öncelikle tarihin önemli noktalarından birisinden geçiyoruz. Bizler içinde yaşadığımız dönem içerisinde birkaç tane önemli tarihi noktaya şahit olduk. Bunlardan birisi 1990'ların başında Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla birlikte Soğuk Savaş'ın sona ermesiydi. Ve ondan sonra dünyada yeni bir küresel düzenin başlamasıydı. Soğuk Savaş'ın yaklaşık 45 yıl boyunca devam eden Soğuk Savaş'ın Avrupa başta olmak üzere dünyada fevkalade derin problemlere, sıkıntılara sebep olduğunu hep beraber biliyoruz. 90'larla birlikte iki kutuplu sistem sona ermiş. Ondan sonra da 90'lardan 2021'de Amerika'nın Afganistan'dan hızlı bir şekilde çekilmesine kadar olan süre içerisinde de tek başına Amerika'nın domine etmeye çalıştığı bir küresel sistemi hep beraber yaşadık. Hiç abartısız söylemek gerekirse nasıl Berlin Duvarı'nın yıkılması sembolik bir şekilde bir dönemin başlangıcına işaret ediyorsa, aynı şekilde Amerika'nın Afganistan'dan hızlı bir şekilde çekilmesi de yeni bir dönemin başlangıcına işaret ediyor. Bu dönemin hiç şüphesiz en önemli özelliği çocuklarda
Can we have translator?
Yes, let's go.
Simultaneous translator.
That's why I'm listening.
How about students? They don't have
Most of them understand Turkish.
Okay.
So we invite especially those who are specializing in this.
Okay. Öyle mi?
Ve bu süre içerisinde yeni bir dönemin başlangıcına şahitlik ediyoruz. Bu dönemde nasıl gelişeceğini, ne şekilde gelişeceğini henüz şimdiden bilmemekle birlikte bu dönemin en temel özelliğinin çok kutupluluk olduğunun altını çizmek isterim. Bundan sonra artık tek kutuplu bir dünya sisteminin geride kaldığı, hiçbir ülkenin, hiçbir gücün, hiçbir bölgenin tek başına dünyayı yönetemeyeceğini, domine edemeyeceğini biliyoruz. Bundan sonra bölgesel anlamda ve hatta küresel anlamda yeni güç denklemlerinin ortaya çıkacağı, yeni güç merkezlerinin ortaya çıkacağını söylemek mümkündür. Bu çerçevede önümüzdeki dönemde ikisi de önemli bölgesel güç olarak komşu ve dostane ilişkileri olan iki ülkenin, yani Türkiye ve Rusya'nın arasındaki ilişkilerin bundan sonraki dünya sisteminin gelişimine de fevkalade büyük katkılar sağlayacağı açıktır.
Bu çerçevede özellikle Türk ve Rus halkları arasındaki dostane ilişkilerin daha da geliştirilmesi, iki ülke arasındaki ortak projelerin geliştirilmesi hem iki ülkenin yararınadır hem de bölge barışının ve yeni dünya sisteminin şekillenmesinin önemli unsurlarından birisidir. Yine bu süre içerisinde çok ciddi bir şekilde şahit olduğumuz, uzunca bir süredir gözlemlediğimiz önemli hususlardan birisi de Batı dünyasının domine ettiği bu süre içerisinde geliştirdiğini ortaya koyduğu temel değerlerin çoğundan geri gidişlerin yaşandığıdır. İnsan hakları başta olmak üzere, demokrasi başta olmak üzere, demokratik katılımlar başta olmak üzere birçok temel iddialarının maalesef Batı'daki bazı siyasi liderlerin yanlış uygulamaları dolayısıyla çifte standartlı bir şekilde ortaya çıktığını ve Batı dünyasını da derinden sarsan yeni bir takım gelişmelere şahit olduğumuzu görüyoruz. Hiç şüphesiz bunların en başında ortaya konulması gereken husus, maalesef üzülerek birçok meselede gördüğümüz ve en son Gazze'deki insanlık dışı katliamlar karşısında son derece insanlıktan uzak bir şekilde ortaya koyulduğunu üzülerek izlediğimiz çifte standarttır. Dünyanın başka yerinde masum insanların öldürülmesi, çocukların, kadınların hayattan koparılması savaş suçu olarak kabul edilirken, bu işlenen suçlar uluslararası sistem tarafından cezalandırılmak üzere bazı Batı ülkeleri harekete geçerken, aynı şey İsrailliler tarafından, İsrail hükümeti tarafından Filistinli masum insanlara karşı işlendiğinde bunlara karşı duyarsız kalındığı, sessiz kalındığı ve bunların görmezden gelindiğini maalesef hep beraber şahit oluyoruz. Ayrıca yine şu anda küresel bir sorun olan göç meselesinin Avrupa'yı nasıl çifte standartlı bir sürece doğru ittiğini görüyoruz. Evet, Avrupa'ya gelen yabancı göçlerinin önemli bir sosyolojik mesele olduğunu biz de farkındayız. Ama hemen bu göç meselesi karşısında panikleyen ve göçmenleri, kendi ülkelerine gelen göçmenleri de yine ırklarına, milliyetlerine ve mensubiyetlerine göre tasnif ederek bir kısmını kötü, bir kısmını da karşılanması gereken göçmenler olarak tasnif etmek bu anlamda Batı'daki çifte standardı, iki yüzlülüğü bir kez daha ortaya koymuştur.
Özellikle bu göç dalgalarının karşısında bütün insanlığa karşı insani, hümanist değerler çerçevesinde fikirlerini geliştirdiğini iddia edenlerin hemen ırkçılık silahına başvurdukları ve maalesef çok güçlü bir şekilde Avrupa'nın hemen her ülkesinde ırkçılığın gelişmekte olduğunu da görüyoruz. Bunun da önümüzdeki dönemi etkileyecek, dünya siyasetini etkileyecek önemli meselelerden birisi olduğunun altını çizmek isterim. Yine benzer şekilde <clears throat> Filistin meselesi sadece Filistin halkıyla ilgili bir mesele değildir. Bunun çok üstünde, çok daha ötesinde önemli bir mesele haline gelmiştir. Söyleyebiliriz ki Filistin artık Gazze'de yaşananlar bir turnusol kağıdı mesabesindedir. İnsanların insan oğluna karşı, yani diğer insanlara karşı davranışlarının ne kadar hakkaniyetli, ne kadar adaletli, ne kadar uluslararası hukuka ve evrensel insan haklarına uygun olduğunu test eden önemli bir maalesef kriz alanıdır. Ülkelerin bir kısmı bütün demokratik değerlerini ayaklar altına alarak Filistin'de yaşanan bu katliama, soykırıma sessiz kalmıştır. Bu çerçevede bazıları hiç olayı görmezden gelmiş ama şunu da sevinerek ifade etmek isterim ki dünyanın birçok yerinde sivil halklar sokaklara çıkarak, caddelere çıkarak, üniversite öğrencileri, özellikle genç nesiller bu meselede insani tarafta duruş sergilemiş ve insanlık cephesini tahkim etmişlerdir. Bu temel gelişmelerin bundan sonraki süreçte dünya sisteminin de yapısını ciddi bir şekilde etkileyeceğini, uluslararası ilişkilerin doğasını etkileyeceğini söylemek herhalde mümkündür. Ayrıca hepimizin yakinen bildiğimiz birçok yeni gelişme de önümüzdeki dönemde çok etkili olacaktır. Örneğin dünyanın topyekün bir kutuplaşma süreci içerisine girdiği, bölgesel sorunlar eğer çözülemezse küresel gerilimlerin ve çatışmaların nedeni haline dönebilecekleri de aşikardır. Yine aynı şekilde silahlanma meselesinin, Soğuk Savaş sona erdikten sonra artık silahlanmanın sona erdirileceği, en azından azaltılacağı ümit edilirken, bugün silahlanma meselesinin dünyanın en önemli sorunlarından biri haline geldiğini, tekrar geldiğini bir kez daha görüyoruz. Ayrıca silahlanma artık sadece konvansiyonel silahlar boyutunun çok üstüne çıkmış, hemen hemen dünyada birçok bölge için nükleer bir tehdit ortaya çıkmıştır. Bütün bunların hepsinin dünya sisteminin geleceğinin yakından etkilendirdiğini görmemiz lazım.
Aynı şekilde gelir dağılımı adaletsizliği ve sadece belli bölgelerin fakir, yoksul kalışı değil, dünyadaki zengin sayılan ülkelerin kendi içinde de gelir dağılımı adaletsizliğinin alabildiğince artması önemli bir diğer küresel sorun halindedir. Bugün dünyada yaklaşık 26 kişinin toplam servetinin dünyadaki dünya nüfusunun %50'sinin servetine eşit olduğunu düşünürseniz ne kadar büyük bir adaletsizlik yaşadığımız ortadadır. Bu şekliyle bu dünya sisteminin sürdürülebilmesi mümkün değildir. Aynı şekilde dünyadaki mevcut sistem bütünüyle artık sorunları çözemez bir noktaya gelmiştir. Hiçbir uluslararası kurum ve kuruluşun kendi üzerinde küresel bir sorumluluk olarak görünen sorunların hiçbirisini çözebilme yeteneği kalmamıştır. Örneğin pandemi sırasında Dünya Sağlık Örgütü'nün artık hiçbir işe yaramadığını hep beraber gördük. Aynı şekilde dünyadaki kriz ve kaosların, çatışmaların çözümünde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin hiçbir işe yaramadığını gördük. Ayrıca birçok diğer kuruluşların sadece bir takım tabelalardan ibaret kaldığı, kendi nitelikleri itibariyle çözmeyle görevli oldukları alanlarda etkisiz kaldıklarını da hep beraber müşahede ediyoruz. Bütün bunları uzatabiliriz. Söylemek istediğim şudur: İçinden geçmekte olduğumuz süreç, dünya siyasetinde, dünya ekonomisinde, dünyadaki güç dengelerinde önceki dönemlerde olduğundan çok daha kuvvetli yeni bir takım gelişmelerin yaşandığı, bunların da dünya ölçeğinde, küresel ölçekte büyük etkiler ortaya çıkardığı aşikardır. Bunlara karşı yeni bir takım teklifler, alışılmış sıradan bir takım tekliflerle ortaya çıkmanın sorunu çözücü olmadığı da aşikardır. Onun için hep beraber dünyanın bütün iyi niyetli, demokrat, insan haklarına saygılı olan, dünyada ülkelerin egemenliğine saygı duyan bütün insanların, bütün ülkelerin çalışmalarında bazı noktaları ana nokta olarak alıp, odak noktası olarak alıp çalışmalarını geliştirmesi gerektiği kanaatindeyim. Ben birkaç tanesini sıralayarak sözlerimi tamamlayacağım. Bunlardan birincisi, hiç şüphesiz birincisi, dünyada yeni bir küresel siyasal mimariye ihtiyaç vardır. Yani dünya sistemi bugünkü yapısıyla hiçbir çatışmayı, hiçbir sorunu çözebilecek bir imkana sahip değildir. Birleşmiş Milletler gerek Güvenlik Konseyi'nin yapısı gereği olsun, gerek diğer kuruluşların yapısı gereği olsun, sorun çözme yeteneğini yitirmiştir. Bir tek ülkenin veto ettiği bir konu, bütün dünya milletleri birleşse bile o konuda bir karar alamazsınız.
Böyle bir şey olamaz. Yani 8 milyar insan bir tarafta olsa, 7 milyar insan bir tarafta olsa, diğerleri başka tarafta olsalar karar almanız mümkün değildir. Dolayısıyla başta Birleşmiş Milletler'in yapısı olmak üzere yeni bir Birleşmiş Milletler'e gerçekten savaşları, çatışmaları önleyecek, sorunları çözme kabiliyetine sahip yeni bir Birleşmiş Milletler'e ihtiyaç vardır. Hiç şüphesiz yeni küresel mimarinin temelinde de iki tane temel kural olmalıdır. Bunların hepsi kağıt üzerinde yazıyor da uygulanmayan kurallardır. Bunlardan birisi milletlerin egemen eşitliğidir. Bütün milletler, şu anda yeryüzünde var olan bütün milletler, Birleşmiş Milletler'in üyesi olan bütün devletlerin halkları her birisi bir diğerine eşittir. Yani diyelim ki herhangi bir Avrupa ülkesinin halkıyla Afrika'daki bir ülkenin halkı arasında egemenlik bakımından en ufak bir fark yoktur. Bunu esas almayan hiçbir sistemin bazı ülkelere başlangıçta avantaj sağlayan, ayrıcalık sağlayan bazı uygulamaların var olduğu dünya sistemi artık sürdürülemez. İkinci özelliği de bu sistemin mutlaka insanların yaratılışta eş olduğunu, eşit olduğunu kabul eden bir anlayışla hareket etmesidir. Bu da İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yazıyor ama hiçbir şekilde uygulanmıyor. Beyazın zenciye, zenginin fakire, Avrupalı'nın Afrikalı'ya, Amerikalı'nın Asyalı'ya velhasıl herhangi bir topluluğun bir diğerine üstün olduğu asla düşünülemez. İnsanların doğuştan gelen, yaratılıştan gelen eşitlik haklarının mutlaka sağlandığı bir sistemin oluşturulması gerekiyor. Bütün entelektüel ilgilerimizi, siyasal ilgilerimizi, özellikle uluslararası alanda, ilişkiler alanında çalışan siz değerli genç kardeşlerimizin bu noktaya teksif etmemizin insanlığın geleceği bakımından en doğru hususlardan birisi olduğunu ifade etmek isterim. İkinci mesele ise küresel bir yeni finansal mimariye ihtiyaç vardır. Şu anda dünyanın küresel sistemine, finans sistemine sahip olanlar istedikleri gibi bu sistemi yönetmektedirler. Örneğin Rusya'ya karşı yaptırılan tek taraflı yaptırımlar dolayısıyla burada iş yapan şirketlerin kazançlarını bir şekilde bankalar yoluyla transfer edebilmeleri hemen hemen imkansız hale gelmiştir. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Zaten tek başına yaptırımların karar alınması ve bunların uygulanması şimdiye kadarki bütün tecrübemiz gösteriyor ki siyasi bir sonuç vermekten ziyade bu yaptırımların uygulandığı ülkelere, halklarına zarar vermektedir.
İşte biz de bu yaptırımları dün Ankara'dan Moskova'ya gelirken yaşadık. Normalde 2-2,5 saatte geleceğimiz yolu Avrupa hava sahasının kapalı olması dolayısıyla Gürcistan üzerinden geldiğimiz için 4 saat 10 dakikada geldik. Bunların doğru olmadığını, bu yaptırımların insanlara, birebir insanlara zarar vermekten öte bir anlam ifade etmediğini düşünüyoruz. Dolayısıyla yeni bir küresel finansal mimariye ihtiyaç var. Bunun için özellikle ülkeler arasında milli para birimleriyle ticaret yapılmasını Türkiye olarak önemsediğimizi bir kere de buradan ifade etmek isterim. Şu anda dünya ticaretinde bildiğiniz gibi yaklaşık %50'ye yakın bir dolarizasyon söz konusudur. Ayrıca dünya finans sisteminin de %80'den fazlası üzerinde dolarizasyon mevcuttur. Dolayısıyla milli para birimleriyle yapılacak ticaretin bu anlamda dünyadaki bu yüksek dolarizasyonu aşağıya indireceğini ve bu anlamda da alternatif bazı yaklaşımları mümkün kılacağını düşünüyoruz. Ayrıca bir takım yeni, özellikle gelir dağılımı adaletinin sağlanması bakımından bir takım yeni ortaklık modellerinin, belli ticaret modellerinin denenmesi, bunların üzerinde fikirlerin yoğunlaştırılması ise yeni bir sistemin, finansal sistemin kurulabilmesi bakımından önemli bir şekilde yer alacaktır diye düşünüyorum. Yine bir benzer mesele ise halklar arasındaki irtibatın kuvvetlendirilebilmesi için ön yargısız bir şekilde dış politika meselesini müzakereye ve karşılıklı rızaya dayalı bir alan haline dönüştürmek mecburiyetindedir. Dünyayı yönetmek nasıl tek başına herhangi bir ülkenin ya da bir bölgenin yapabileceği bir iş değilse, dış politikayı da yönlendirmek tek başına bir tek ülkenin yapabileceği bir husus değildir. Onun için diyoruz ki sorunlar olabilir, ülkeler arasında çelişkiler, çatışmalar olabilir ama bütün bunları yapabilmek için de gerçekten müzakereyi, karşılıklı rızayı, herhangi bir şekilde diğerin üzerine baskı kurarak zorla bazı şeyleri kabul ettirmeyi değil, karşılıklı olarak müzakere ederek kazan kazan prensibi çerçevesinde hareket etmeyi sağlayacak bir uluslararası ilişkiler sistematiğini de oluşturmak mecburiyetindeyiz. Bu ve benzeri alanlarda yeni bakış açılarına, yeni yaklaşımlara ihtiyacımız olduğu açıktır. Bildik yöntemlerle şu andaki mevcut sistem, kurum ve kuruluşlarla dünyanın sorunlarının çözülebilmesi herhalde pek mümkün değildir. Buradan son olarak şu noktaya gelmek isterim. Türkiye olarak hem bölgesel hem küresel meselelere bakışımızla ilgili birkaç temel noktayı söylemek isterim. Birincisi, Türkiye olarak bizim gerçekten önemsediğimiz, merkezi düşünce olarak kabul ettiğimiz husus demokrasinin olgunlaşmasıdır. Bu anlamda Türkiye yaşadığı çok partili siyasi hayatı içerisinde birden fazla antidemokratik müdahalelerle karşı karşıya kalmasına rağmen kendi demokrasisini olgunlaştırmış. Bu anlamda söylemek gerekirse dünyanın bedeli en ağır ödenmiş demokrasilerinden birisi olmayı hak kazanmıştır. Ayrıca Türkiye demokrasisini geliştirirken diğer taraftan geleneksel değerlerini de kabul eden, bunu da muhafaza eden, bunu da geliştiren bir ülke olarak temayüz etmiş bir ülkedir. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Fas'tan Endonezya'ya kadar İslam dünyasında bir taraftan kendi geleneklerine sahip çıkan, bir taraftan da demokrasiyi benimseyen, kabul eden ve bunları bir şekilde meczedebilen neredeyse yegane siyasi örnek Türkiye'dir. Bu anlamda Türkiye'nin bu başarısının sadece kendisi için değil, bölgesel olarak da bir örnek teşkil ettiğinin altını çizmek isterim. Türkiye'nin dış politikadaki birinci vizyonu demokrasidir. Demokrasi ve halkın sözünün güçlü olmasından başka bir yol yoktur. İkincisi ise barış vizyonudur. Bütün, evet, özellikle bundan sonraki süreçte belki daha fazla gerilimler ortaya çıkacaktır. Ama Türkiye bütün bu süreçlerde bölgesel olarak yaşadığımız sorunları çözmek için ilgili tarafların hepsinin razı olacağı adil barışı esas kabul etmektedir. Örnek olarak Rusya ve Ukrayna arasında devam eden bu krizde Türkiye'nin tavrını gösterebiliriz. Türkiye bu krizde her ikisi de komşumuz olan, her ikisiyle de yakın ilişkilerimiz olan bu iki ülke arasındaki savaşın, çatışmanın bir an evvel sonlandırılması ve bir an evvel adil bir barışın kurulması için elinden gelen her türlü gayreti ortaya koydu, koymaya da devam ediyor. Hatırlayacağınız gibi Dolmabahçe'de iki ülke heyetleri buluştu. Neredeyse son imza atmaya vakit kalmıştı, yer kalmıştı ama maalesef bazı ülkeler istemediği için barış masası son imzalar atılmadan sonlandırılmış oldu. Şimdi tekrar bu barış masasının canlandırılması için bir kez daha buradan bir çağrıda bulunuyoruz. Ve Rusya'nın içinde olmadığı hiçbir barış görüşmesinin de sonuçta başarıya ulaşmasının mümkün olmadığını biliyoruz. Yine bu süre içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Vladimir Putin'in de ortak hareketiyle, ortak kararıyla örneğin tahıl koridorunu açık tutmayı başardık. Ve aynı zamanda esir takaslarının gerçekleştirilmesiyle iki ülke arasındaki esirlerin bir şekilde kendi ülkelerine dönmesini temin ettik. Yine benzer şekilde Türkiye'nin Şu anda Gazze'de yaşadığımız, insanlık tarihinin yaşadığı bu en ağır krizlerden birisi karşısındaki tavrı da barış vizyonumuzla alakalıdır. Biz Orta Doğu'da kalıcı bir barışın sağlanmasından yanayız. Ama bu şu demek değildir. Orta Doğu'da İsrail ve kölelerinden müteşekkil bir Orta Doğu'yu asla kabul etmiyoruz. Aynen Orta Doğu'daki diğer halklar gibi Orta Doğu'da yaşayan Filistinlilerin, diğer Arap halklarının, Müslümanların, gayrimüslimlerin, Hristiyanların, Yahudilerin, herkesin var olma hakkı vardır. Herkes de kendi milli onuruna sahip çıkma hakkına, hürriyetine sahiptir. Bu çerçevede artık Orta Doğu'da özellikle Filistin'de barışın sağlanabilmesi için iki devletli çözümden başka bir çözümün olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Başkenti Kudüs olan 1967 sınırlarında bağımsız egemen bir Filistin devletinin kurulması Orta Doğu barışının kalıcı bir şekilde sürdürülebilmesi için en temel hususlardan birisidir. Bu çerçevede Türkiye bölgesel bütün meselelerini bu barış perspektifi içerisinde ele almaktadır. Yine benzer şekilde Kafkaslar'da uzun yıllardır Azerbaycan'la Ermenistan arasında devam eden ihtilafların, yaklaşık 30 yıl Minsk üçlüsünün hiçbir şey sonuç geliştiremeden seyrettiği sorunun çözümünde Türkiye barıştan yanadır ve burada özellikle Kafkas ülkelerinin kendi arasında geliştireceği bu anlayışın Kafkaslar'da ve bölgede kalıcı bir barışı temin edeceğine inanmaktadır. İkinci temel meselemiz barış vizyonuna sahip olmaktır. Üçüncü temel dış politikaya bakış meselemiz ise çok taraflılık ilkesidir. Demin de konuştuk. Bundan sonra artık dünyanın her bölgesinde ve küresel olarak her yerinde çok taraflı ilişkilerin geliştiği bir döneme giriyoruz. Evet, Türkiye uzun yıllardır Batı ile yakın ilişkisi olan bir ülkedir. Türkiye NATO üyesidir. Türkiye uzun yıllardır Avrupa Birliği üyeliği sürecindedir. Çeşitli çifte standartlarla Batı ülkeleri tarafından karşı karşıya kalmıştır. Türkiye'nin yüzü, ilişkileri Batı'ya dönük olmakla birlikte Türkiye niteliği itibariyle doğulu bir millettir ve Türkiye doğuya da asla kapılarını kapatmamış, asla sırtını dönmemiştir. Bundan sonra da dönmeyecektir. Dolayısıyla bizim bu çok taraflı ilişkileri kendi milli doğamız gereği de bundan sonraki süreçte de sürdüreceğiz ve dünyanın farklı bölgelerindeki güç merkezleriyle ilişkilerimizi sürdüreceğiz. Örnek olsun diye söylüyorum. Ekim ayında burada Kazan'da gerçekleşecek olan BRICS Konferansı bizim için de önemli bir adımdır. Türkiye bu çerçevede BRICS'i çok kutuplu yeni dünya sisteminin önemli araçlarından birisi olarak görmektedir. Ve ümit ederim ki yakın bir süre içerisinde de Türkiye BRICS üyeliğine kabul edilecektir. Bu çok taraflılık ilkesini de önemli bir dış politika perspektifimiz olarak ele alıyoruz. Son olarak söyleyeceğim, bizim dış politikamızdaki temel unsurlardan birisi insan haklarına saygılı, ilkeli bir dış politikayı ortaya koymaktır. Bizim için insanların hiçbirisi bir diğerinden ayırt edilebilir değildir. Herhangi bir insana karşı işlenen bir suç mubah görülemez, meşru görülemez. Dolayısıyla insan haklarını esas alan ve insanların her birisini bir yaratılmıştan eşrefi mahlukat olarak gören, yani yaratılmışların en saygın bireyleri olarak gören bir anlayışla nerede olursa olsun, kim olursa olsun, ne şekilde haksızlığa uğrarsa uğrasın, dünyadaki bütün insanların da hakkını korumak bizim dış politikamızın temel unsurlarından birisidir. Biraz uzattım galiba ama bu girişten sonra söz sizdedir. Çok teşekkür ediyorum burada beni ağırladığınız için, bu fırsatı verdiğiniz için.
Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, and thank you very much for such a good speech, especially.